Sayın Cumhurbaşkanı, yani Sayın Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın size randevu vermemiş olmasıyla ilgili bir kırgınlığınız var mı?
Nasıl? Hayır canım. Yani siyasette kırgınlıkları doğru bulmam. Devlet yönetmekte küskünlükler olmaz, kırgınlıklar olmaz. Bu Sayın Kılıçdaroğlu'yla münasebetlerim için de geçerlidir. Sayın Erdoğan'la, Sayın Bahçeli'yle veya Sayın bir başka genel başkanla da siyasette kırgınlık olmaz. Devlet yönetmekte küskünlük olmaz. Yarın her birimiz bu ülkenin yönetiminde söz sahibi olacak insanlarız. Eğer iddialıysak devlet yönetmeye, ki ben iddialı bir aday olduğumu düşünüyorum. O sebeple de niye sen aradın, niye ben aradım, ben bu işlere de girmem ayrıca. Ama ikinci turun doğası gereği önce hepimiz dördümüz de Cumhurbaşkanı adayıydık. Ben dedim ki hiç fark etmez, ben arayayım. Ama şimdi Cumhurbaşkanı adayı değilim ben artık. Çünkü ikinci tura ben kalamadım. Kim ikinci tura kaldıysa, ihtiyaç duyuyorsa arar, görüşülür. İhtiyaç duymuyorsa da siz sağ, ben selamet.
Sinan Bey, cenneti vaat etmiyoruz ama cehennemin kapılarını kapatıyoruz derken neyi kastettiniz?
Burada kastettiğim şey cennet ve cehennem kavramının herkesin kendince yorumlaması. Herkes bir yorumlasın, günü gelir biz de yorumlarız.
Ama size ait ya bu.
Daha o gün bugün değil.
Payız is coming.
Onu ilk Türk siyasetinde ben söyledim.
Payız is coming ne demek?
<laughs> Onun çok ilginç bir hikayesi var. Bir su içeyim müsaade ederseniz anlatacağım.
Buyurun, buyurun lütfen.
Şimdi tabii ben yabancı kelime kullanmayı çok sevmem. Payız Türkçe bir kelime. Bizim Iğdır'da kullanılan bir kelime. Anadolu'nun birçok yerinde de kullanılıyor. Payız sonbahar demek. Şimdi hatırlar mısınız Sayın Erdoğan ilk Cumhurbaşkanı adaylarıyla ilgili değerlendirmeyi <laughs> Allah <laughs> değerlendirmeyi yaptığında şöyle demişti. İşte Sayın Kılıçdaroğlu için Bay Kemal, işte öteki için Sayın İnce için işte Yürü Muharrem mi demişti? Bir şey demişti. Yani her biri için bir şey demişti. Şu an hatırlamıyorum. Yanlış ifade ettiysem kusura bakmasınlar. Benim için de onun adını bile anmaya gerek yok demişti. Yani bizi kale almadığını ifade etmişti. Biz de Iğdır'da bir tabir var. Cüceyi payız sayarlar.
Ne demek o?
Yani ben ona atıfta bulundum. O zaman dedim ki şimdi siz kale almayın, cüceyi payız sayarlar. Bir sonbahar geldiğinde bir bakarız hele kimi kimi kale alıyor, kim kimi kale almıyor.
Cüce civciv demek. Bizim orada herkesin bahçesinde civcivi vardır. Benim de var. Civcivler işte yaz ayında büyürler ama kimse yaz ayında 50 tane civcivim var, 150 tane tavuğum var demez. Çünkü oradan tilki kapar, bilmem ölür, hastalık gelir, şu olur, bu olur. En son sonbahar geldiğinde tavuklarınızı sayar, kümese kapatırsınız. O sizin elinizdeki net sayıdır. O yüzden de benim erkenden ben güçlüyüm, benim şu kadar oyum var falan demeyin. Hele bir o gün gelsin, yani o günde 14 Mayıs'tı. 14 Mayıs geldiğinde bir göreceğiz bakalım kim kimi kale alıyor, kim kimi kale almıyor anlamında demiştim. Sandıklar da açılmaya başlayınca ben de işte tam da o civcivleri saymanın zamanı geliyor manasında Payız is coming demiştim.